İşte olup biten böyle be Ali. Bütün bu debelenme, bu hayat gailesi. Hep bir kurtulma ümidi. Ben artık çok yorgunum Ali. Hep bir başkası olmaya çalışmaktan, çırpındıkça debelenip daha da batmaktan yoruldum. Anlayacağın yorgun bir kalple geri döndüm ben sana. Öyle yorgun ki bu kalp. Hiçbir yere gitmeye mecali bile yok artık.
O zaman gitme be Zilan. Gitme. Ben seni sevmekten, beklemekten hiç yorulmadım ki. Gir oraya. Gir. Gir oraya dinlen. Ben saklarım seni. Hem de herkesten. Ne? Bir nezle olduk, bir apşıdık, geçti gitti işte. Ha, ama bana söz vermen lazım. Artıkın yolcu değilsin, ancısın değil mi?
Söz. Hancıyım.
Lan. O zaman evlen benimle. Kız. Gözün dilinden daha önce söyledi cevabı.
Benim kaderim senden bir be Ali.
Kadere de karşı koymamak lazım.
Kadere karşı gelmek isteyen kim? Ayı.
<laughs> Ya şöyle. Evet mi?
Evet.
Söz mü lan?
Söz.